Oyunlarda bir karenin bile hesabını yapan biri olsam şunu merak ederdim. Gen beş S S D'ye yüklersem ne olur? Dünyanın en hızlı S S D'lerinden bir tanesi var şu anda elimde. M beş yüz yetmişten bahsediyorum dostlar. Selam Yüksek Frekanslar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on iki bin dört yüz megabayt saniye okuma hızlara kadar çıkabilen Frozr'ı inceleyeceğim. M S I bu sefer sınırları epey bir zorlamış diyebilirim dostlar. Aynı zamanda son dönemlerde N V M E M iki S S D'lerde sahte S S D etiketi çok fazla sükse yaratmaya başladı. Bu gibi durumlardan nasıl korunabilirsiniz? Aldığınız S S D'lerde bunu tespit etmenin yolu var mı? Bundan da kısaca bahsedeceğim dostlar. Yani sadece inceleyip geçmeyeceğim. Dediğim gibi benim videolarımda elimden geldiğince bilgilendirici kısımlar da var. Bu hususta tek bir beklentim var. Bir dostunuz olarak beğenip paylaşmanızı rica etmek. Başka da bir şey değil. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar, ürün klasmanına nazaran klasik bir kutuyla gelmiş. Çok fazla teknik veri yazmak yerine direkt aşırı hızlıyız biz etiketini yapıştırmışlar. Yani M S I burada diyor ki ben Gen beş bir S S D'yim. iki terabayt hafızayla akmaya hazırım. Bir yandan açarken ben önemli detaylardan da bahsetmeliyim. Şimdi Phison E yirmi altı kontrolcümüz var. Bir kere sağlam bir Gen beş S S D istiyorsanız illaki bu adamın kapısını çalmanız gerekiyor. üç D NAND Flash bellek de gelmesine sevindim. İşin güzel yanı iki ile dört terabaytlık model farkı çok fazla değil. Ön bellek farkı var. Hız ve güç tüketimi aynı. Maksimum çalışma gücü on bir buçuk watt olarak belirlenmiş. Bu S S D güvenlik özellikleriyle birlikte trim ve end-to-end veri yolu güvenliği gibi detaylarla geliyor. Paketten direkt soğutucu blokla çıktı. Yani ekstra bir blok almanıza gerek kalmamış. Kule tipi Frozr Heatsink içerisinde de ısı borusu barındırdığı için yüzde yirmilik dereceye kadar ısı düşürme verimliliği sağlayabiliyor. Gen dörde göre aslında Gen beş S S D bir nokta sekiz kat hız anlamı da taşıyor. M S I burada düşük gecikme gibi detayların da üzerinde durmuş. Tasarımda metalik gri esintisini epey beğendim. Üstteki metal plaka harbiden şık duruyor. Üçlü ısı boru sistemi S S D'ye temas sağlarken aynı zamanda hafif kalın yüksek iletken bir termal pad de kullanmaları bana şunu dedirtti. Abi adamlar hiçbir şeyden kısmamış. Bazı anakartlarda kullanılan petlerden bile daha kalitelisini koymuş. Elbette mini sistem toplayacak insanlar için soğutucu blok biraz büyük ve yüksek gelebilir. Daha çok mid tower kasalar için ideal gibi durmakta. Ayrıca ekran kartının altına gelen M iki slotlu anakartlarda kullanmayı düşünüyorsanız o iş biraz yaş olacaktır. Mutlaka anakart seçerken de bunları düşünün. on iki nanometrelik fabrikasyon süreci üç D T L C derken ateşlemeye hazır gibi duruyor. En pahalı anakartı düşünün. Üzerinde kullanılan soğutucu bloğun kapasitesi bellidir. Hepsine bin basacak nitelikte bir soğutucu blokla geliyor. Tamam, böyle çok nadir birkaç anakartta dev gibi blok var ama hiçbiri Bu kadar ince esintisine kadar detaylandırılmamış. Burada önemli olan siz nasıl buldunuz? Tasarımı beğendiniz mi? Pasif mi istersiniz yoksa fanlı bir soğutma mı düşünürsünüz? Şimdi dostlar, testlere başlamadan önce size çok önemli bir mevzudan bahsetmek istiyorum. Bir S S D aldınız, sahte mi değil mi? Onu nasıl fark edersiniz? Bununla alakalı web sitemizde güzel bir içerik var. Atıyorum şu anda Spatium M beş yüz yetmiş Pro Frozr S S D'mi aldım. Tek Power Up'a gidiyorum. Burada bütün detaylara bakıyorum dostlar. Kutuyla birebir kıyaslamaya çalışıyorum. Kutudaki değerlerin aynısını görebilmekteyim. Burada önemli olan kontrolcüye bakmak. Phison kontrolcü. Yongalara bakıyoruz. Oradaki seri numaraya bakıyoruz. S S D'nin genel görüntüsüne bakıyoruz. Açtığımızda bakıyorum herhangi bir farklılık var mı? Farklı bir kontrolcü mü kullanmışlar? Arayüz Gen dört mü yoksa P C Express beş nokta sıfır mı? Crystal Disk Info diye bir program var. O programı açtım dostlar. Burada seri numarasını vermiş bana. Seri numaram kutudaki seri numarayla eşleşiyor mu? Kutu ya da S S D üzerindeki seri numarasıyla kıyaslayabiliriz. Var mıdır yok mudur ona bakarız. Şimdi M S I'nin bir takım uygulamaları var. Her S S D'nin kendi uygulaması olur. O uygulamayı açıp tasdikletmemiz gerekmekte dostlar. Şimdi bir diğer uygulamamız ise Sentinel. Disk bilgisine kadar her şeyi görebilmekteyiz. Şu anda boşta otuz altı derecelerde. Klasik diğer S S D'lerden nereden baksanız sekiz derece daha serin çalışıyor. Burada kontrol ediyorum. Evet, kontrolcünün Phison olduğu belli. Mümkün olan en yüksek aktarım hızı beş sıfır x dört, bu da doğru. Tasdik ettik. Yazılım sürümüne kadar her şeyi kontrol edin dostlar. Herhangi bir uyarı da yok. Sağlığı yerinde. Diğer bir terabaytlık Gen üç S S D'imde gerçekten bayağı kötü bir skor aldım. Bu kadar beklemiyordum. Yazma normalde ikiye yakın olması gerekiyordu. Gen üç S S D'lerde maksimum işte üç gigabayta kadar okumada çıkıyorsun diyelim. Şimdi M S I'yi test ettiğimizde bakalım nasıl bir skor alacağız. Şimdi dostlar, Gen dört bir S S D'de alabileceğiniz hemen hemen maksimum değerler bu şekilde. Gelin isterseniz S S D'mizi Gen beş slota takalım ve öyle test edelim. Şimdi dostlar, Kristal Disk'i yorumlamak istediğimde şunu görüyorum. Gen üç bir S S D'den neredeyse dört kat daha yüksek puan alıyoruz. Gen dört S S D'den ise iki kat fark alıyoruz neredeyse. A S S S D'ye baktığımda ise neredeyse on gigabayt saniyeye kadar yaklaşmışız dostlar. İsterseniz canlı canlı Gen üç bir S S D'deki skora bakın ve kendi kafanızda kıyaslayın dostlar. Ve açıkça şunu söyleyebilirim ki erişim süresi bakımından Gen beş S S D beş kat fark atmış neredeyse. Bu gerçekten güzel bir detay. Tabii insan gündelik kullanımda bunu çok fazla hissetmez ama statik testler bunu kanıtlıyor. Şimdi sizinle canlı canlı Gen üç bir S S D'den Gen beşe yazma yapıyorum. Dosya taşıyorum yani. bir buçuk gigabayt saniyeye kadar transfer hızı görebilmekteyim. Tabii Gen beşten Gen beşe olsaydı bu saniyeler içerisinde elbette bitecekti. Abi yine de baktığında hani millet yüz megabayt iki yüz megabayt saniye transfer hızlara erişirken çok devasa farklar yok mu ya? Kapanışı yapmadan önce bir S S D'nin sıcaklık değerlerine bakalım dostlar.
Yük altında nasıl bir seviye sergiliyor? Bakın şu anda M S I'ye yük bindiriyorum. Aradaki sıcaklık farkı bu şekilde. M S I'da soğutucu var ve testler yapılıyor şu anda. Disk bayağı bir kapasitesini kullanıyor. Maksimum elli sekiz dereceleri görüyoruz. Sonuç olarak Gen üç S S D kullanıyor olsaydım Gen dörde geçmek yerine biraz daha bekler. Gen beş böyle piyasaya daha fazla düştükçe, fiyat da düştükçe direkt olarak Gen beşe geçmeyi beklerdim. Çünkü arasında ciddi anlamda erişim sürelerinde farklar var, yok değil. Ama gündelik kullanımda bunu derinlemesine hisseder misin diye soracak olursan Gen, Gen üç de hala çok iyi iş yapan bir S S D. Ama ciddi ciddi böyle zamandan tasarruf noktasında Gen beşi es geçemem yani. Bu da ayrı bir gerçek. Burada da M S I'yi takdir etmek lazım. Çok ciddi söylüyorum, son dönemlerde M S I S S D'lerde hiçbir problem yaşamadım. Tam bir oyun ve iş odaklı bilgisayarlar için canavar gibi olmuş diyebilirim. Son olarak artı ve eksileri de yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Eğer videoyu beğenip paylaşmazsanız yapacağım tek şey SATA S S D'nizi mekanik diske çekerim. on iki megabayt saniyeyle dosya taşırsınız ona göre.